Merhaba arkadaşlar, ben Faruk Çubukçu. Bu videoda sizlere Excel VBA ortamındaki bir form çalışmasının arkadaşlar çalıştırılmasını, uygulanmasını ve demosunu yapmaya çalışacağım. Ardından da bütün bu demodaki uygulamalar arkadaşlar diğer videolarda tek tek yapmaya çalışacağım. Bu formu yani sıfırdan geliştirmeye çalışacağız. Önce çalıştıralım. Bu ortamda çalıştırmak için formumuzu run edebiliriz arkadaşlar. Veya modülden dosya açılır açılmaz bu formumuzu çalıştırsın diyebiliriz arkadaşlar. Ben şimdilik şöyle run etmeye çalışayım. O da olur. Şöyle açtıktan sonra şöyle de run edebiliriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar, formda text box'lar bir TC kimlik numarasına göre arama. Hani burada şöyle düşündüm. Hani kişileri kaydedeceğiz ama bir anahtar bilgileri olsun. Bunu aynı zamanda bu isimle bir JPEG dosyası koyarak diskimizin üzerinde bu kişilerin fotoğraflarını da buraya getirelim dedim arkadaşlar. Böyle bir çalışma yaptım. Tabii ki farklı düşünülebilir. Yani hiçbir şekilde ekranda her şeyi tıkır tıkır yazarak yapamayız. Bazı şeyleri nasıl yapacağımızı düşünmemiz lazım. Ondan sonra arkadaşlar harekete geçmemiz lazım. Zaten her yazılımda da bir tasarım süreci, sonra kodlama süreci olur. Bunda da uygulamamız iyi olur arkadaşlar. Bu text box'lar Faruk Yeni 2 diyelim, 3 diyelim. TC kimlik numarasını yazalım arkadaşlar. Buralara 14 tane alsın falan diye kısıtlama koydum. Boş geçtirmiyoruz buraları aynı zamanda. Bakın kaydet dediğimizde boş olamaz diye. Basit bir if kontrolü aslında arkadaşlar. Şimdi inceleriz, hepsini birlikte yaparız. Cep telefonunu vesairesini yazdım. Doluluk yani olacaksa bunları da geçirmeyeceğiz. Yok boş olabilir derseniz geçirmeyeceksiniz. Yani sadece belli alanlarla kaydedebileceksiniz. Bu tercihleri bizim yapmamız lazım. Arkadaşlar bunlara radio button, option button deniliyor. Sadece biri seçilebiliyor diyelim arkadaşlar. Yine bunlar checkbox. İngilizce, Almanca bilebilir. Sadece İngilizce bilir. Burası bir combo box arkadaşlar. Burası gidip verileri getirebilir. Burada da ek bilgiler hani artık deneme vesaire vs vs yazabiliriz arkadaşlar. İleri geri yaptık. Dediğim gibi fotoğrafını tabii ki browse'la getirilebilir. Bu numara alınabilir. Ancak arkadaşlar daha basit anlamda TC kimlik numarasına göre dosyalar oluşturdum JPEG olarak. Burada da bir image var. Ona load picture ile bağlıyorum. Sizlere demo yapacağım. Şunun kaydını bir gerçekleştireyim. Arkadaşlar kaydet dediğimizde hemen gidip tabii arka planda Excel'e yazıyor olacağız. Biz her zaman kaç satır veri olduğunu burada bulabiliriz. Sütunlarda, bir sütunda veya satırlarda. Eğer isimler sayılacaksa ki isimsiz ve TC kimlik numarası almayacaktık. Bunun en sonuna buradan gelinebilir arkadaşlar.
Yine ek veriler bölümünde kapatalım formumuzu. Ek veriler bölümünde şöyle yapayım arkadaşlar. Neler lazım? İşte departman listesi gelebiliyor. Yine resimleri koyduğumuz path burada arkadaşlar şey olabilir. Ne diyelim, parametrik olabilir. Burada adı, soyadı, TC kimlik numarası, cep telefonu, e-maili vesairesi girdikçe durabilir arkadaşlar. Bunlar da aslında arkadaşlar daha sonra da kullanılabilir. Gerekli değişiklik yapılabilir. Yani Excel VBA programlaması ne, hani bir tam olarak Windows uygulaması diyebiliriz. Excel içerisinde interaktif kullanım sağlayan, form sağlayan bir çalışma. Hani bir anlamda ne diyelim, çok fazla şey beklemeyelim. Ancak tabii ki arkadaşlar yapılabilecek çok şey var. Tekrardan çalıştırayım. Bu sefer şu düğmelere bakalım arkadaşlar. Düğmelerin de tek tek incelemesini yaparız. Birinci kayda gitmesini sağladım. Next'e ilerletiyorum arkadaşlar. Bu dosya bulamadığı için bunu getiriyor. Böyle şeyler yaptım. Ve on error go to ile arkadaşlar gidebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Herkes İngilizce mi biliyormuş? İki tane bilen yokmuş herhalde arkadaşlar. Düğmelerin iki kodları incelemeye çalışalım. Yine arkadaşlar şöyle bir kişi var galiba. Buradan bulayım getireyim. Evet, getirdi gibi böyle bir arama düğmesi yaptım arkadaşlar. Kod düğmelerinin arkasına bakalım. Önce kaydeti inceleyelim arkadaşlar. Şimdi tabii kaydet dediğimizde öncelikle arkadaşlar bir butonun burada bulunması lazım. Şu bölümden bakacak olursak butonlar genelde Command Button 1, text box'lar text box 1, 2, 3 gibi default name'leriyle arkadaşlar karşımıza çıkar. Ancak bunlar daha sonra karışabilir. Yani 10 tane command button, command button 1, 2, 3, onlarca text box, text box 1, 2, 3 diye kullanımı zor olabilir. O anlamda CMD diye command butonları arkadaşlar, yine CMB combo box'ları, text box'ları da TXT olarak arkadaşlar düzenliyoruz. Ve bu düğmeye çift tıkladığında da bu düğmenin arkasındaki kodu yazıyoruz. Yani bu düğmenin eventini arkadaşlar bu düğmeden yola çıkarak buluyoruz. Bakın onun ilk eventi click eventi. Başka eventlere de yazmak isterseniz double click, enter vesaire bir tuş basılması gibi üzerinde. Ancak bir düğmeye tıklamak mouse'da onun click eventidir arkadaşlar.
On error go to ile arkadaşlar hata olursa işte o dosya bulamama gibi durumlarda hataya git diyorum. Hatalar içinde standart bir hata kontrol deyimlerimizin olduğu bir sub'ı çağırtırıp buraya gelip programı bitiriyoruz hata olduğunda. Hatta ona da bakabiliriz. Hata kontrolde bakın şunlar varmış. Genelde ERR değişkeniyle arkadaşlar hataların kodlarına bakılıyor ve uygun hatalar bunlar overflow olabilir arkadaşlar. Yine type mismatch çok olabilir. Divide by zero olabilir veya arkadaşlar işte bizim gibi resim dosyası yükleme durumlarında da bu tür dosya bulunamadı gibi şeyler arkadaşlar kullanılabilir. Tekrardan kaydet düğmesine devam etmeye çalışayım arkadaşlar. Kaydet düğmemiz bu güncelleme galiba çok yakın birbirine ama biz kaydet dedik. Evet. Şimdi arkadaşlar boş geçilmesin diye şöyle kontrol yapabiliriz. Yani bunlar boşsa işte bir mesaj veriyoruz. Oraya fokuslanıyoruz arkadaşlar. Ve programdan çıkıyoruz o aşamada diyelim. Rutinden. Bir de arkadaşlar bu öyle bir uygulamada en tipik şey, en önemli kontrol noktamız hangi satırdaki veriyi yazacağımız, yani ekrandan aldıklarımızı sayfada, sheet'te hangi satıra koyacağımızı, yine hangi satırdakini gerektiğinde getireceğimiz. Dolayısıyla bir satır değişkenini arkadaşlar ben kullanıyorum. Onu da şu anda hangi satırdayız? Ortada. Onu da arkadaşlar böyle bir form düzeyinde tanımladım. Bu değişken tanımlamaya zorlamak. Biliyorsunuz bir değişken burada tanımlanıyorsa lokal değişkendir. Bunların dışında yukarıda tanımlanıyorsa global değişkendir arkadaşlar bir anlamda. Public değişken gibi düşünebiliriz. Kapsam alanı form düzeyinde, dolayısıyla her birinde o satıra bir değer atamak ve mevcut değerini kullanmak üzere arkadaşlar bu uygulamada yer alıyor. Devam edeyim. Ben yine kaydet düğmemi arkadaşlar. Kaydet düğmesinde. Kaydedeceğimiz şey son satırdan bir fazlaya gitmekti. Arkadaşlar bunun VBA kalıbı şu. A'dakinin ben de B'dekini bulalım. Çünkü A'daki numara silinmiş olabilir. Güzel. Bakın bir şey aklımda. B'deki satırlar bakılacak ve onun en sonundan şey gelecek arkadaşlar, bir fazlası. Yani sıradaki boş yer bulunacak buraya yazılırken. Onu da şöyle buluyor arkadaşlar bakın. Bir end modumuz var Excel'de. Şimdi end alt ok dediğimizde en sonuna gider bakın. Ben yapmaya çalışayım. Klavyeden end'i bulabilirsem.
Gördüğünüz gibi bulamadık. Bir daha deneyelim. End alt ok. Evet. Bakın 1 milyon satıra geldi. Yine end üst ok. İşte arkadaşlar en son girilen satırı böyle buluyoruz. Başka şekillerde de olabilir. Count edilebilir. Sabitlerin sayısı sayılabilir. O arkadaşlar sütunda diyelim. Ancak tipik bir şey yöntemi bu. Yani B hücresinin kaçına gideceğini atıyorum. İşte B10 mu sayacağız, B20 mi onu bilemediğimiz için bütün satırlar sayılıyor. Bunun karşılığı 1 milyon. 1 milyondan arkadaşlar var olan yere geldik. Atıyorum 9'da 10'da. Demek ki arkadaşlar tekrar dolu yere geldi. Bunun satır numarasını bir fazla verdi. Bunu arkadaşlar şu şekilde message box'la ekrana yazdırsak bize 14'ü verecektir. Deneyebilirsiniz. Arkadaşlar vaktim nedeniyle bazı şeyleri hızlı geçeceğim. Ancak şu şekilde şuraya bir message box deyip bunu içine koyup yazdıralım. Onun dışında arkadaşlar yazdırma işlemi yani kaydetme işlemi ne anlama gelir? Ekrandan aldıklarımızı şurada arkadaşlar o şey yazıyor, sıra numarasını yazıyor. Ekrandan form üzerindeki tek tek kontrollerden, text box'lardan, kombolardan aldıklarımızı gidip sayfanın arkadaşlar o satırda bulduğumuz satırdaki cell'lerine yazıyor. Yine option button'ların değerlendirmesi onlar true olarak, checkbox'lar yine arkadaşlar tek dil çok dil seçeneği olabilir. Hepsi için birer if yazmamız gerekiyor. Daha pratik yöntemler olabilir. Yine de combo box için de bu şekilde arkadaşlar yazıyoruz ve alanları temizleyle de tekrar hani kaydet deyip yapıyoruz. Onun dışında arkadaşlar başka hangi düğmelere bakabiliriz? Navigation düğmelerinden en başa gitmek, en sona gitmek ne olabilir? Tıkladığınızda yine o satır numarası mekanizmasını arkadaşlar bulmamıza. Bakın satıra bir vurup alanları getir demişim. Şimdi bu tür programlarda işlevleri arkadaşlar küçük sub'lara ayırmak lazım. Her seferinde alanları getir. Yani veriden al ekranadaki text box'lara dolduru. Tek tek yazmak yerine birçok yerde kullanacağım için alanları getir diye bir şey yazmışım arkadaşlar. Buna gideyim dedim. Bir tuşla ama ondan sonra alanları getire gidelim arkadaşlar. Alanları temizle var. Hata kontrolümüz var.
Evet, program uzayınca tabii bu şekilde Control Find'la gidelim. Evet. Next diyelim. Alanları getir. Evet, başlardaymış. Arkadaşlar, alanları getirmede ne yapıyorduk? Formdaki text box'ları veya combo box'ları yine sayfadaki sheet üzerindeki verileri şeye getirmek gibi. Bunu bir kere yazıyoruz. Her yerde kullanıyoruz. Hata kontrollerini koymuşuz arkadaşlar. Bu şekilde düzenli bir şekilde yönetmemiz lazım. Yoksa program çok uzayacaktır ve arkadaşlar kontrolsüz hale gelecektir. Hemen hemen bütün bu düğmeler aynı. Yani satır numarasını bir artır, alanları çağır. Satır numarasını en sona getir, alanları çağır gibi arkadaşlar. Başka neye bakabiliriz? Mesela arama düğmemize de bakılabilir. Arama düğmemizi arkadaşlar tıkladığımızda gidiyor, arıyor. Onu da şöyle işaretliyorum. Gerçi yazmışız. Bu arada açıklamalar koymak iyi bir şey. Yani her düğmenin adından belli olsa da ne yapıyor, neyi yapıyor. Öncelikle boş olmayacak. Arkadaşlar, aslında bu arama dediğimiz şey, tabi burada biz select cümlesi yazmıyoruz. Bir anlamda veri tabanımız burası. Nasıl olabilir? Yani bu yöntemleri hani bu şekilde tipik geliştiriyoruz diyelim arkadaşlar. Gerektiğinde araştırarak buluyoruz diyelim. Bir döngüyle dönüyorum arkadaşlar for next tamamı için. Ancak bulursam, yani veridekiyle o text box'taki TC eşitse ha, hemen bulundu diyorum. Bakın bir bulundu diye bir boolean koymuşum ya bir daha dönmemek için. Hemen de çıkıyorum döngüden. Çünkü 500 satır olsa 500 satırı mı döneceğiz, değil mi? Belki de bir 5. de buldu. Döngüyü hemen çıkıyoruz. Ondan sonra döndük fakat bitirdik burayı, hiçbir şekilde bulunduğu true demedik. İlk başta false'tu. Demek ki bulamadı, böyle bir kişi yoktur. Hemen bunu veriyoruz. Böyle bir mekanizma geliştirmişiz arkadaşlar. Yine alanları temizleme ne için ihtiyaç duyulacak arkadaşlar? Tabii ki ekran alanlarını temizleyecek. Çok basit bir şey arkadaşlar. Alanları temizle. Gidip boşluk verecek. Öbürlerini sıfırlayacak gibi arkadaşlar. Yine resmi sıfırlayacak gibi. Ha, resimle ilgili düzenlemeyi de sanıyorum gösterdim. Bir kere path'ını bir yere yazarız dedik arkadaşlar. Yine bilgisayarımızın C'sinde bir directory ona göre arkadaşlar ayarlar. O resimleri oradan yüklemesini sağlarız. Onunla ilgili size şeyi vereyim. Bakın arkadaşlar, image box'ına picture load'la yükleniyor. Tabi nereden alacağımız path'ını buradan alıyoruz. Yine arkadaşlar C1'deki patı aldık. Bir de arkadaşlar nedir? Bir veri var biliyorsunuz. TC kimlik numarası. O TC kimlik numarası, şuradan bahsediyoruz arkadaşlar. Nokta JPEG olarak resmi böyle hazırladım. Yani bunu şöyle düşünerekten arkadaşlar hayata geçirdim. E-ticaret sitelerinde de ürün kodlarını düşünün. Binlerce ürün var ekranda görüntüleniyor. Ürünlerin mutlaka bir ID'leri var. Her bir ürün ID'sinin fotoğrafını ürün ID.jpeg olarak diske kaydetsek ve onların linklerini kolayca üretip alıp ekrana getirsek, değil mi? Kullanılabilecek bir yöntem. Tabii farklı şekiller mutlaka kullanılabilir ama arkadaşlar bu da çalışır, iş görür diyelim. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere bir form uygulamasını yapıp çalıştırma aşamasında demo aşamasını göstermeye çalıştım. Nasıl yaptığımızı da anlatmaya çalıştım. Diğer videolarımızda sıfırdan bunun yapılmasını arkadaşlar tüm işlemlerinde birer birer yine anlatılmasını göreceksiniz. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.